Şey üç yaşındaydı. E, tü- mutfağa gitmişti, hani kendine kek alacaktı, hani üstünde şey e, su üstünde geldi. Bu da yanmış ve okula gidiyor, bütün hani söylüyor, hani bütün çocuklar bana tuhaf tuhaf bakıyor. Evet, doktora götürdüm yani.
Ne yapılması gerekiyor şu an?
Doktor dedi Allah çok hani para istiyor yani. Bizde elimizde hiçbir şey gelmiyor. Yani. Madem durumumuz da hiç iyi değil. Oğluma ameliyat olması gerekiyor. Ee,
Yardım.
yardım istiyorum herkesten. Allah onlardan razı olsun.
Ameliyat olmak istiyorum. Yüzümün düzelmesini istiyorum.
Ne olmuş yüzüne, gösterir misin?
Yanmış.
Tamam hadi git.
Sana yardım etsin Melik.
Tamam tamam git.
Mehdi.
Nerelerden nerelerden öğreniriz, öğrenili, öğreniriz? Hava durumunu gözlemlemeniz de tahmin tahmin bize ne gibi faydaları olabilir? Hava durumunun nasıl olacağını meteor.